Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni paylaşımlarla yeniden sizlerleyim. Sizler için sevilen dizi Eşrefi Rüya dizisinden yeni kamera arkası ve kendi Instagram hesabından gelen yeni bölüm fotoğraflarını getirdim. Eşref Rüya dizisi yayınlandığı günden tüm kategorilerde önde duran bir dizi oldu. Eşref ve Eylül'ün nefretle başlayan aşklarının nasıl bir aşka dönüşeceğini sabırsızlıkla bekliyoruz. Hala hiçbir gelişme ve aşkta bir görüntü yok. İzleyenleri, hayranları yeter artık Eşref'le Eylül'ün aşklarından yeni görüntüler istiyorlar. Ablasının tekidiyle karşı tarafın bilgilerini ve neler yaptıklarını öğrenmek için bir mafyanın içine düşen Eylül oradan nasıl çıkacak? Eşref'in ona aşık olduğunu hisseden Eylül bunu bildirmese de kendisi bunu anlamamazlıktan geliyor. Tabii ki Eşref artık bu aşkı kalbinde hissetmeye başlamış. Bakalım Eylül'e aşkını itiraf edecek mi? Tabii ki Eylül bu aşkı itiraf etmiş olsa da Eşref, Eylül kabul etmeyecek. Evet arkadaşlar, heyecan dolu bir bölümden muhteşem fotoğraflar. Aynı zamanda Demet Özdemir'in Instagram